Semure bin Cündeb radıyallahu anh rivayet ediyor. Diyor ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittim. Dil ile, dil ile yapılan en üstün, en faziletli, en hayırlı, en değerli ne derseniz deyin. Sadaka şunlardır buyurdu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Biz elin sadakasını duyduk, cepten çıkanı duyduk, değil mi? Sarf ettiklerimizi, harcadıklarımızı duyduk da dilin sadakasını duyduk mu? İşte Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bu akşam bize dilin en faziletli, en üstün sadakasını bildirecek değerli kardeşlerim. Dedi ki bir esirin kurtarılması, kan dökülmesine mani olunması, Müslüman kardeşine iyiliği emredip kötülükten alıkoymandır buyurdu Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadisi şerif İmam Suyuti'nin Cami-ü Sagir eserinin bin iki yüz altmış altıncı hadisinde geçmektedir.